Hepinize merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber nasıl CapCut'tan tasarım yaparız. İlk öncelikle YouTube kanalı YouTube kapak resmi tasarlayacağız. Yapay zeka tasarıma giriyorsunuz. Buradan çıkan yerden istediğiniz yapay zekayı yaratabiliyorsunuz ve projelerin kısmına gidip buradan benim oluştururum resim var. Burada Fesila Network'a katılmayı unutmayın. Minecraft sunucusu ve Discord sunucusu artık resmi olarak açık. Şimdi burada benim logomu görüyorsunuz aynı şekilde. Buradan artı tuşuna basıp boy seçiyorsunuz. Hemen şuradan YouTube tasarım yapacağımız için YouTube kısmına girip YouTube küçük resmine girebilirsiniz arkadaşlar. Girdikten sonra bir yükleme ekranından sonra burası geliyor. Yanında yapay zeka yeri var. Solda menülerimiz var gördüğünüz üzere. Hemen giriyorum tekrardan. Artıya tıklıyorum. Alan kısmı falan var. Bunlar benim önceden yüklediğim videolar değil. Buradan projeye girip metine giriyorum. Ardından buradan beğendiğim bir resmi alıyorum. Yani resim dediğim metin yazı stilidir. Evet, burada beğendiğim bir şey var mıymış? Evet, bu çok güzel. Bunu alıyorum ve buraya nasıl YouTube'de kapak tasarımı, kapak resmi tasarlanır. Ardından bunun boyutunu kendinize göre ayarlayın. Burada şekiller var. Buradan düz bir şey seçenek aldım. Hemen şuraya gelmiş zaten, hemen alayım onu. Oradan 90 dereceye getiriyorum. Getirdim. Şimdi onu biraz kenara çekelim şöyle. Ve boyutunu büyütelim arkadaşlar. Yanda yazımız da duruyor. Ayrıyetten de şimdi CapCut resmi yükleyeceğiz arkadaşlar. Durun. Ne yapsak ya? Buradan rengi de değiştirelim arka planını, evet. Ha, bu çok kötü durdu adamım. Şuradan cool'a gideyim. Buradan şunu seçeyim, Zayt. Oo, mükemmel durdu adamım.
Hemen resmi yükleyelim. CapCut resimlere gelin arkadaşlar bu arada. İndireceğiniz üzere. Arkası boş yazayım ya. Yeşil ekran ya da yeşil ekran değil de arkası boş. Bunlar ne ya? Kötüymüş. Hemen geri geliyorum. Buradan resmi alıyorum. Evet, bu resmi beğendim. Hemen alayalım. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu resmi geliyorken hemen kanalıma like at, abone ol ve yorum at ve size daha çok bilgi videosu yükleyeyim. Ardından buraya resmimiz geldi. Hemen resmimizin boyutunu ayarlayalım. Resmimizi koyalım ve kapak tasarımımız olsun. Bu arada bu kapak tasarımını kendi YouTube kanalımdaki, yani şu an bu çektiğim videodaki kapak tasarımında kullanacağım. İyi seyirler, iyi eğlenceler dedim. Fakat şurada bir yazım hatası vardı. Şunları bir ayrı ayrı yapalım. Dur, yazım hatası var. YouTube'ye, YouTube'a yani YouTube'a kapak resmi tasarlanır. Nasıl YouTube'a kapak resmi tasarlanır? Şimdi ne yapsam belli. Evet, yanında şöyle videolarımız filan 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 var. Buradan indire basıyorsunuz. Bakın indir. Buradan da boyutunu seçin. Deri, yani kaliteyi seçin. İndirin. Oradan klasörümüz indi. Klasörüne göster diyorum. Ve klasörümüze gelmiş dostlar. Şimdi kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.